Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını göstereceğim inşallah. Bugünkü modelim şu şekilde fıstıklı ajurlar. Arka tarafını da hemen göstereyim. Arka kısmı da bu şekilde olacak. Bu modelden çok güzel mevsimlik yelekler, bluzlar, hırkalar, atkılar yapılabilir. Kız çocuklarına yine örgülerinde değerlenebilecek bir model. Modelin 5 ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı 2 tane ilmek attığımızda modelimiz kurmaya rahatlıkla denk gelecektir. Lastik kısmında ben hiçbir şey yapmadım. Bu model tamamen kendiliğinden oluşan bir model. Örgümü hemen şöyle kenara alayım. Ben bunun için şöyle bir miktar ilmeklerimi atarak örgümü düz tarafından hemen kurmaya başlayacağım. Ben bunun için bebe yünü ve 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örgümün düz tarafından başlayacağım. Hemen şöyle ilmeklerimi ayarlayayım. Örgümü anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olarak ve beğeni yaparak destek verirseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, ilmeklerimi ben attım ve bakın burası ilk sıra olacak ve şu ters görünüm arka tarafına gelmesini istiyorum. O yüzden buraya ilk sırayı ters örgü yapacağım. Ve bakın şurası düz olan yere gelmesini istiyorum. Modelimiz düz tarafından çünkü kurulacak. Onun için ben ilk sırayı şöyle yine ters örgü yaparak örgümün düz tarafına geliyorum. Burası ilk sırası olacak. İlmeklerimizi çok sıkı atmayalım. İlk sırası birazcık zor ilerleyecek. Diğer tarafları inanın çok hızlı ve çok kolay ilerleyen bir model. Şöyle hemen ilk sıramı ters örgü yapıyorum ki düz görünümü ön tarafa gelmesi için. Bakın şöyle geri döndüğümde şu kenar kısmı düz bir şekilde çıkmış oluyor. Şu an modeli burada hemen uygulamaya başlıyorum. Öncelikle kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ajur için bir tane şişime doluyorum. İpimi örgümün arka tarafına yani ters tarafına alarak sıradaki ilmeklerimin bakın 1, 2, 3, 4, 5 tanesinin yönünü değiştirerek tekrar şöyle alıyorum.
Bu 5 ilmeğimin içerisinden geçerek yönünü değiştirdiğim ilmeklerimi düz örer şekilde içerisinden çıkarıyorum. Bakın şu şekilde. Bir tane ajur için doluyorum. Tekrar 5 ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Şöyle 4 ve 5. Değiştirmiş olduğum bu ilmeklerimi şu şekilde tekrar alıyorum. Şöyle düz örer şekilde içerisinden geçiriyorum. Model sadece burada ilmeklerim çok çıktığı için zor oluyor. Şöyle bir tane ajur için doluyorum. Tekrar 5 tane ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. 3, 4 ve 5. Yönünü değiştirdiğim bu ilmeklerimi şöyle tekrar alıyorum şişime ve düz örer şekilde hepsini birlikte kesiyorum ve bırakıyorum. Bir tane ajur için doluyorum. Bakın şöyle 5 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Tekrar düzelterek düz örer şekilde 5'ini birlikte kesiyorum. Burası ilk sıra ve ilmeklerim birazcık sık olduğu için içerisinden zor geçiyor. Bu işlemi zorlanırsanız tığ ile yapabilirsiniz yine. 5 tane ilmeğimi bu şekilde şöyle düz örer gibi kesiyorum. Son ilmeğime ajur için dolama yapmadan kenar ilmeğimi hemen düz örüyorum. Şöyle geri dönüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane bakın ilmeğim var. Bir tanesi 5 ilmeğimi topladığım ilmek, bir tane de ajur için doladığım. Bunun ikisinin içerisinden ters örgü yapar gibi geçiş yapıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve burayı bırakmıyorum. Bir tane doladım. Burasını çok sıkı yapmayın. Bakın doladım 2 ilmek. Aynı yerden ilmek çıkarıyorum. 3, başına doladım 4. Tekrar ilmek çıkarıyorum. 5 ve burasını bırakıyorum. Tekrar bakın 5 tane ilmeğim oldu. Şimdi yine aynı işlemi burada. Bakın bir tane ilmeğim, bir önceki sırada 5 tane topladığım ilmeğim. Yanındaki ajurlu olanı da alıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Ters örer şekilde. Bir tane doluyorum.
İlmek çıkarıyorum. Bakın 3 oldu. Başına doluyorum. 4, ilmek çıkartıyorum. 5. Bırakıyorum. Tekrar bir sonraki yere. 1, başına doladım 2, ilmek çıkarıyorum. 3, başına doladım 4, ilmek çıkartıyorum. 5. Bakın bırakıyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Başına doluyorum. Aynı yerden yine ilmek çıkartıyorum. Başına doluyorum. Tekrar ilmeğimi çıkartıyorum ve bırakıyorum. Yine bakın 5 tane ilmeğim oldu. Kenar ilmeğimi de yine düz örüyorum. Tekrar döndüğümde bakın burası örgümün düz tarafı ve bakın şekil kendiliğinden oluşuyor. Modelimizin hepsi bu kadar aslında. Yani iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir tane başına doluyorum. İpimi örgümün arka tarafına, ters tarafına alarak bu 5 ilmeğimin içerisinden geçerek tekrar bakın bir ilmek çıkartıp bırakıyorum. Bir tane ajur için doluyorum. Bu 5 ilmeğimi hepsini birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bir tane ajur için doluyorum. 5 tane ilmeğimin içerisinden geçerek bir ilmek çıkartıyorum. Bakın artık ilmeklerimizi rahat ördüğümüz için daha kolay olacak. Ajur için bir tane doluyorum. 5 tane ilmeğimi düz örer şekilde kesiyorum. Burada artırma yapmadan kenar ilmeğimi düz örüyorum. Artırmayı sadece ilmeklerimizi bakın ilk başta artırmayı yapıyoruz. En sonunda artırma yapmıyoruz. Ve şöyle bir görüntü alıyor. Tekrar geri dönüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi yine aynı işlemi yapıyorum bakın. 1, başına doladım 2, ilmek çıkarıyorum. 3, başına doladım 4, ilmek çıkardım ve 5 bırakıyorum. Tekrar bir sonrakine bakın ilmeğimi çıkardım. Ters örer şekilde başına doladım 2, ilmek çıkardım 3, başına doladım 4, ilmeğimi çıkardım 5 ve bırakıyorum. Tekrar 1, başına doladım 2, örüyorum 3, başına doladım 4, tekrar ilmek çıkardım ve 5. Tekrar aynı işlemi bir tane daha yapıyorum. Burası örgümün ters tarafı.
İlmeklerimizi çok sıkı yapmayalım. Kenar ilmeğimi yine düz örüyorum. Ve örgümün düz tarafındayım. Bakın şu şekilde bir görüntümüz oluştu. Tekrar kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir tane başına doluyorum. 5 tane ilmeğimin içerisinden geçerek düz örer şekilde hepsini birlikte kesiyorum. Tekrar ajur için doluyorum. 5 ilmeğimin içerisinden geçiyorum. Düz örer gibi hepsini birlikte kesiyorum. Bir tane doluyorum. 5 ilmeğimin içerisinden geçerek şöyle katı açıldı. Bir ilmek çıkartıyorum ve kesiyorum. Bu şekilde bir tane ajur için doluyorum. 5 ilmeğimin içerisinden geçerek bir ilmek çıkartıyorum. Son ilmeğime, yani kenar ilmeğime artırma yapmadan hemen düz örüyorum. Ve bakın şu şekilde modelimiz böyle bir görüntü alıyor. Bakın ve iki sıradan oluşuyor hepsi. Tamamı bu kadar. Ve devam ettikçe de bakın böyle bir görüntümüz çıkacak ortaya. Evet hanımlar, modelimizin yapımı bu şekilde olacak. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.